İki sayının çarpımı on üç. Burada da B ile C'nin iki sayının yine çarpımları on yedi. En büyük değeri kaçtır diye sorulmuş. Tabi burada çok ifade edilmemiş. Ama şu sayılar birer asal sayı. Söylenmemiş ama biz görebiliyoruz asal sayı. on üçün sadece iki tane çarpanı var. Biri bir, diğeri on üç. Bunun çarpanları bir ve on üç. İki tane sayı çarpılmış, on üç çıkmış. Demek ki bu A ve B sayıları bir ve on üç olmak zorunda. Başka alternatifi yok. on yedi sayısı da asal bir sayı. Onun çarpanları da bir ve on yedidir. Başka çarpanı yok. Mesela şöyle on beş olsaydı üç ve beş olabilirdi. Ya da bir ve on beş olabilirdi. Farklı alternatifler olabilirdi ama asal olduğu için burada yok öyle bir alternatif. Şimdi hangisi hangisi onu anlamaya çalışacağız. Şimdi B sayısı hem yukarıda var hem aşağıda. O zaman hem yukarıda hem aşağıda olan sayı B. Demek ki bizim B sayımız bir. B bir olunca şuradaki A sayısı on üç. B bir olunca buradaki C sayısı da on yedi. O halde A artı B artı C, A'mız on üç, B'miz bir, C'miz on yedi. Şöyle otuz bir de orada otuz bir. Bu işlemin sonucu.